Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bu sürü abur cubur e, siz yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. Mesela bakın burada bir sürü bazı denemediğimiz ve bazıları da yurt dışından gelmiş. Mesela bunlar e, e, şey Fransa'dan. Bunlar da Fransa'dan. E, bu da bu da Fransa'dan. Bunlar arkadaşlar Belçika. Şu da Hollanda'dan arkadaşlar. Şimdi size hepsini tanıtacağım ve arkadaşlar e, mesela arkadaşlar burada Ruby Ruby e, kremalı böyle bir bisküvi varmış. E, bunun, e, sonra da böyle e, böyle bir pandalı bir sürpriz Toys diye bir şey var. Bunu mu açalım yoksa? Milka'nın klasik bir çikolatası, fındıklı bir çikolatasını mı açalım yoksa? Torku bir daha karamelli aynı şey Alban Albeni'ye benziyor. Yoksa bunu mu açalım? Yoksa Eti Jumbo böyle portakal aromalıymış. Yoksa daha önce hiç görmediğimiz e, Neo bir Day e, kek diye bir e, çikolata mı ne olduğunu bilmiyorum. Pirinç patlağı var. Yoksa böyle klasik marketlerde gördüğümüz yurt dışından gelmiş bir gofreti mi deneyelim? Yoksa Nuga'nın mark markasından Bence'yi Bence'nin gofret gofreti beyaz e, krema olanından mı açalım? Yoksa çikolatalı kremasından mı? Bir de burada da arkadaşlar bu, bunun aynısının küçüğü var. Daha miniği. Bir de arkadaşlar Haribo'nun bir sürü çeşitleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki böyle bir sürü çeşitler var. Bakın arkadaşlar. Böyle Haribo'nun çeşit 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 çeşitleri var. Bir de arkadaşlar böyle Ülker Antep fıstıklı milföy gibi bir şey var. Bu da yeni çıkmış. Bak baklavalı baklavalı bir şey arkadaşlar. Ee, yoksa bunu mu açalım arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bunlardan sizce hangisini açalım arkadaşlar? Yorumları yazın. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir kanal bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangisini açalım yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.